Evet arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz ama bu sefer ben değil, babam oynayacak. Ben kontrolcüyü ona veriyorum, o kendi istediğini yapacak. Alın.
Evet, merhabalar. Sezgin ben, Ertuğrul'un babası. GTA 5 oynayacağız hep beraber. Motoru mu alsak acaba, arabayı mı alsak? Karar veremedim ama arabaya doğru. Evet. Bunu Ertuğrul almış. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Bütün babalara tavsiye ederim. Evet, ilk önce tabii hiç sevmediğim bir durum var benim burada. Şu müzik olayını kapatmak. Yoksa arabanın sesini duyamıyorum ve hiçbir şey anlamıyorum o zaman. Kapatmışım galiba. Pardon. Evet. Evet, şimdi pardon, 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 çok özür dilerim. Alır almaz Ertuğrul'un arabasını dağıtmış bulunmaktayım. Hadi bakalım. Sizler benim gibi kullanmayın tabii böyle. Ertuğrul benden kat kat daha güzel kullanıyor. Ben vurmadan gidemiyorum. Her babanın yaptığı gibi. Ama öğreneceğiz. Sizin de Ertuğrul gibi bir oğlunuz olursa siz de kolayca öğrenebilirsiniz. Bu arada bu araba çok hızlı. Evet. Allah Allah Allah. Ertuğrul görmeden hemen buradan inmem lazım. Tamam. Evet bakalım. Aşırı hız her zaman, hiçbir zaman doğrusu iyi değil. Evet, evet, biraz daha öğrenmişiz frenleri. Aa, şu an normalde arabadan fırlamış olmamız lazım. Ama oyun olduğu için fırlamıyoruz. Tabii camlarımız kırıldı. Bakalım bakalım. Dur dur dur. Nereye indim ben? Cam değil, hiçbir şey kalmadı bence. Bir direksiyon, bir gaz, fren. Bu araba bu arada çok kayıyor. O yüzden belki oynayabilirim. Aha aha. Arabanın kralı geçti oradan. Hemen onu ne yapıyoruz? Alıyoruz. Ama vurmasaydık iyiydi.
Evet. Bu bize vurdu. İn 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 in. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Olmadı. O bize yalan oldu. Biz de bunu alalım.
Oh my.
Sorry about that, sweetie.
İn. İn aşağıya. Aferin sana. Ya kaçmana gerek yoktu aslında ama. Ay, nefret ediyorum şu müzik olayından. Evet şimdi. De çok hızlı gitmiyormuş ya. Çok pardon. Şuradan bir hemen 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 ne yapalım? Boş boş sürmeyelim.
She is the worst casting director.
So what if the investors won't get their money back?
Benzinli marketini soyalım.
They're making art, right?
I have been an agent longer than she's been in casting.
It is what it is, honey.
Tabii sorun olacak, göreceğiz.
Let me know if you need anything.
Az çok tahmin ediyorsunuzdur.
Seriously? That show is so fucked.
Şuradan silahtı. Evet, Ertuğrul göstermişti bana.
Shit! I was just about to
Come on, clean out the damn register.
Kaldır elini. Çabuk paraları ver. Çabuk.
Please don't use that on me.
Aferin sana. Böyle olacaksın. Bir şey daha göstermişti bana Ertuğrul. Şu kasaya ateş edince sanki para veriyordu.
I'm hurrying, I'm hurrying.
Evet. Bunları ben bilmiyordum ama Ertuğrul sağ olsun. Aferin sana. Teşekkürler. Seni vurmayacağım. Hadi. Konuşamadım. Şu arabayı alalım. Kardeşim çık. Şimdi ne oldu? 2 yıldız polis oldu. Ama Ertuğrul'un vermiş olduğu tiyolardan bunlarla hızlıca kurtulabilirim ben. Kardeş hayırlı işler.
This don't make no fucking sense.
Evet, bu arada Ertuğrul'un vermiş olduğu tiyolardan bir tanesi tren yoluna girdiğimiz zaman direkt polis yani yıldızlardan kurtulmuş oluyoruz. Tünele de aynı şekilde. Evet, tren tüneli diye bana tüyo vermeye çalışıyor ama
Right. Imbecile.
durmuş, durmuş, durmuş. Kaç kardeşim oradan. Siz beni yakalayabilir misiniz? Kaç yıllık şoförüz burada. Allah!
Fuck.
O ne ya? Evet, hadi bakalım. Gel gel. Gel. Gel gel bakalım gel. Siz kimsiniz lan?
You know what? Fuck this.
Ana. Gelin gel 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 kardeşim.
Tamam. Ama Ertuğ ne oldu?
Gezdi mi gider
Evet. Ya bu nasıl bir araba ya? Normalde hayatta öyle bir şey olmaz. Tabii kaldık burada biz.
Gezdiğinde gider baba gidemiyor. Ama geldiğimizde bir
Aa, Ertuğ bunu vuruyor beni ya. Nasıl çekeceğim o? Geç kaldım.
Bak şu tuşa bastığın gibi çeker o.
Öldüm.
Bas direkt çeker.
Öldüm artık. Neyse yeniden doğacağız şimdi. <clears throat> Burada polislerden kurtulmayı öğrenmiştik ama onu yapamadık. Ama ben yine ne yapacağım? Bak ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Hemen söylüyorum. Oğlum bana vurdun. Ne yapıyorsun sen? Serseriye bak ya.
Crap, that hurt.
Ya yürü git salak. Allah. <laughs> Yattığımız yere sıkıyoruz ha. Neyse kaçtı o. İşte arabanın kralı gelmiş.
Out the car, nigga.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi peşimize ne yapalım?
Eat that shit, Sam.
Vurma, vurma. Ha, silah. Evet. Peşimize ne yapıyoruz? Polis takacağız şimdi. Kolay bir şekilde. Tabii. Hemen iki tane yayaya buradan çarpıyoruz.
Man, I'm sorry, fool.
Hadi şimdi devam edelim. Hadi hadi hadi.
I'm calling the police. Hey, watch it!
Onu bile beceremedik ya.
Seriously? Oh, my God. Hey!
Kadınlara çarpa çarpa uçurduk. Neyse polis gelsin bakalım. Bir yıldızımız oldu şu an.
Just what I need.
Bir yıldızımız oldu. Hadi bakalım polis gelsin yanımıza bir ilk önce. Bakalım neredeymiş polis amca. Ay yanımızdaymış zaten ya. Gel gel. Gel. Gel yakaladı beni. Evet iki yıldız olmayı başardık. Evet, çık abla oradan. Ablamız ablamız. Polisler gelsin. Hemen kurtulacağım. Evet bekliyorum. Ya ötüyorsunuz da neredesiniz hani ya?
You gotta watch out, fool.
Evet. Şimdi olay tamam. Şimdi kurtulmak için uğraşacağız. Hadi bakalım. Siz beni yakalayabilir misiniz artık? Siz beni yakalama imkanınız yok. Bu arada haritadan takip edin ki önünüze çıkan polisleri daha öncesinde yapacağınız bir hamleyle kurtarabilirsiniz polislerden. Evet.
Too close.
Çok hızlı araba. Hop. Oo, kırmızı ışık ama bize maalesef yok şu an. Hemen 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 kurtuluyoruz. Bakar mısın ya? Çok güzel. Aha, önümüzde varmış değil mi? Görmemişiz. Tabii benim gibi dikkatsiz oynamayın mümkünse. Gel bakalım dostum. Gel bakalım. Gel gel. İstediğin kadar. Kardeş çık oradan. Yolun ortasında duruyor musun, gidiyor musun belli değil. Hadi aslanım. Orada arabanın perti çıkmaya başladı. Ama malum GTA'daki bütün arabalar sizin. Arabaları kullanamıyorsunuz. Bunlardan hemen dibinde polis var. Ama sıkıntı yok. Gelin bakalım, gelin gelin. Tabii ne yapıyoruz? Şuradan hemen dağa çıkıyoruz. Ama bu araba çıkmıyor tabii. Neden? Bu araba çıkıyor. Evet, arada bazen araba değiştirince de kurtulabiliyormuşsunuz. Ertuğrul'un verdiği tüyolardan bir tanesi. Ben onu bilmiyordum daha yeni gittim de. Evet, sürekli araba değiştirerek artı ilave olarak saklamamız lazım. Hadi hadi az kaldı ya. Evet. Şimdi 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9'da polisler kayboldu. Evet, şimdi tamam. Şuradan hızlı inip videonun sonuna doğru. Allah, Allah, Allah. Ya benim gibi kullanmayın arabaları. Ertuğrul'un muhakkak videoları vardır. Oradan bakıp daha güzel, daha hızlı, ne bileyim, daha güvenli araç kullanabilirsiniz.
Ne olmuş ya? Ha, ben ağacı takmamışım burada. Hemen buradan bir çekelim. Sağa sola gidiyoruz. Arkadaşlar. Evet. Arabada kabut diye bir şey var. Bravo buna. Evet. Burada babanın işi bitmiş oldu. Evet Ertuğrul'cum, sana devrediyorum ben artık. Teşekkür ederim bu oyun için.
Rica ederim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuz da böyle geçti. Babam oynadı. Öbür videolarımızda izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.